Basics in education and learning.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Baldi oynuyoruz. Evet, Baldi'den kaçacağız. Evet, Baldi'den kaçmak dünyanın en iyi şeyi olabilir. Ve herkes sonunu çok merak ediyor. Ben de kaçmaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlk buraya girmek istiyorum. Zaten çok kolay sorular. Aynen. 3 eksi 1 en kolay şey. Eksi 2 yapacaktım. Yanlış yaptım. Arkadaşlar eksi 2 yapacaktım, unuttum. Tamam. Evet. Yani eksi demeyi unuttum. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla ben bir şey yaptım. Oha. Baldi delirdi. Tam bunları sallamak istemiyorum. Eksi 3. Tamam, onu bilemiyoruz. Baldi o, takıldı mı arkadaşlar? Takılmadı herhalde, bakayım. Geliyor mu? Geliyor mu bu? Aynen. Bir şey. Nereden geliyor ses? Abi. <laughs> Allah! Enerjim bitti. Ve Baldi geliyor. Müdür. Evet, kaçacağız. Kaçmak zorundayız. Kaçacağız. Ne alaka, ben koşmadım.
15 seconds. Detention for you.
Abi ben koşmadım. Baldi geliyor. Şeyi de alamadım. Abi. Hayır. Hayır, yapma. Yapma. Hayır ya. Arkadaşlar şu an ne oluyor hiç anlamadım. Şurada çikolata var. Abi alamıyorum. Alamıyorum. Öldüm. Tamam. Gel Baldi. Okey.
Okey, tamam. Şimdi 0 3 olacak. Tam salla. Of. Buraya kadar gelmişsin. Şorap ne yapıyordu ya? Koşmuyorum ben. Teşekkürler de ben öldüm, geçmiş olsun. Güzel. Hayır. Öldüm. Evet. Maalesef geçemedik. Aynen.
Welcome to
Qualification, education and learning. That's me. Evet.
Hi. Welcome to my schoolhouse.
Bugün Granny videosu geliyor bu arada.
Everybody's
10-11 tamam. Çok kolay. Eksi 7. Ha tamam. Çok kolaysın Baldi.
That's right. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Teşekkürler. Su alırsın, parayla su alırsın falan diyor.
One good one. You got it. Problem.
Bir şey diyeceğim. Aslında o sorunun da şeyi var. Problemi. Gitmek istiyorum. Evet.
No entering the faculty, only rooms in the hall.
What?
15 seconds. Detention for you. When will you learn?
Bu ne işe yarıyor? Baldi'nin yerini mi gösteriyordu bu? Evet, öyle bir şeydi de. Tamam. Geliyor bir şey. Allah!
Lütfen. Abi. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ölme vakti. Bir dakika. Koşturursam. Tamam. Oo, 30 saniyeydi.
When will you learn?
Bir dakika, ben bu öğretmeni kandırmayı biliyorum. Gelme. Neyse, güzel koştuk. Abi geldi. Evet, kandırdım. What? Evet arkadaşlar, böyle. Okey.
I am coming ready.
Abi hayır. Hayır. Git. Lütfen. Çabuk. Salla salla salla. Hadi bakalım. Yapacağız. Benim rekorum 6 arkadaşlar. Süpürge hayır. What? Teşekkürler.
Take your candy.
Abi verdim.
I'll take that. It's mine now.
Tam bu ne yapıyor? Şunu Baldi'ye mi tutacağız arkadaşlar? Bilen var mı? Yok yok. Tam yavaş yavaş geliyor. Aslında yavaş dediğim biraz hızlı da. 3 notebook bulduk. Kaçacağız bence. Ya da kaçamayacağız. Ben koşmuyorum. Abi.
Ya öldüm. Bay bay. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar görüşürüz. Ve bay bay.